Daha tam yoklayamadım ama bence anlamamış. Yoksa kesin biz evleniyoruz derdi.
Ya bütün gün kendimi nasıl tuttum anlatamam. Ağzımdan laf kaçırmamak için akla karayı seçtim.
Ben de belediyedeki işlemleri hallettim. Nikah memuru tamam, sabah bağ evinde olacak.
İş şimdi Sevda'yı oraya getirmeye kaldı. Elif, sen sabah hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun. Sonra bir bahane uyduruyorsun. İkiniz Sevda'yı alıp bağ evine geliyorsunuz.
Merak etmeyin.
Hallederiz.
Ay, kutusunu bulamadım ama.
Tamam sen ver, ben hallederim.
Arabada kirlenmesin olur mu?
Kirlenmez, merak etme.
Oh maşallah, oh maşallah. Yani ben peşinizi kovalamasam var ya, bu evde ne kahvaltı hazırlanacak, ne çay konulacak.
Ama hanımım biz hep aynı saatte hazırlıyoruz kahvaltıyı.
Sus Pınar, sus. Ay, bir tane laf söylüyorum, 10 tane laf işitiyorum kase-i fafurdan.
Günaydın Hamiyet Hanım.
Günaydın. Buyurun. İşte millet geldi. Hah, Yılmaz Bey de geldi. Ekmek yok masada.
Yine ne oluyor Hamiyet sabah sabah?
Ne olacak Yılmaz Bey? Ha? Ben olmasam var ya, siz aç kalırsınız, aç bu masada.
<clears throat> Hamiyet Hanım, benim sizden bir ricam olacaktı.
Hayır olsun çocuğum, buyur.
Şimdi şirkete giderken Elif'i de alayım diyorum yanıma. Bağ evine bırakacağım onu.
Neden, ne oldu ki?
Vallahi biz babamla oradan öyle çıktık yani. Şimdi nasıldır bilmiyorum, kaç zaman oldu. Kız bir girsin, şöyle bir temizlesin. Ondan sonra akşam da dönerken bırakırım onu geri.
Çok iyi düşünmüşsün oğlum.
Ne kadar sürecek yani, ne kadar kalacak orada?
Bilmiyorum ki yani. Çamaşırlar falan var. Hem benim şirkette işim çok. Yani akşama kadar sürer. O yüzden öyle dedim.
Ay tabii çocuğum, işte ben de laf olsun diye söylüyorum zaten. Tabii tabii, al götür, sen merak etme. Hadi siz buyurun oturun. Ben şimdi geliyorum.
Sen nereye gidiyorsun Hamiyet? Otur da bir beraber kahvaltı edelim.
Yılmaz Beyciğim, şimdi bir şey geldi aklıma biliyor musun? Onu yapmam lazım. Siz oturun hele, oturun. Şimdi geliyorum.
Geç şöyle abi. Allah Allah.
Bu sabah çok huzurlu uyandım. Sebebi sensin. Dün için tekrar teşekkür ederim.
Günaydın. Koca konağın işi yetmiyormuş gibi bir de bağ evi çıktı. Neymiş Elif gitsin, bağ evini temizlesin. Çünkü Elif suya sürek, ota kürek.
Ne bu halin?
Gelinlik nerede?
Ne o kız, giyecek mi yoksa? Aman iyi be. Öyle gözünün önünde durmasın diye kaldırıverdim ben.
Sevda.
Ben de size gelecektim hanımım.
Elif, bir sus. Allah aşkına. Azıcık bir sus. Ha? Vır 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 vır. Üstüne bir şey giy. Elif'le bağ evine gideceksin. Yılmaz götürecek sizi. Biraz Elif'e yardım edersin. Duydun mu? Akşama kadar da oradan ayrılmayacaksınız. Ta ki ben sizi arayıncaya kadar. Oldu mu?
Heh, ben de Sevda'yı yanıma kat diye gelecektim. Öyle koca ev ya, altından kalkamam diye. Öyle bir de büyük, korkarım diyecektim.
İyi işte.
Nasıl isterseniz. Ama oğlanın pek keyfi yok gibi bugün.
Ay Sevda. Bahane üretip durma. Cemile bakar çocuğa. Ne gerekirse yapar. Duydun mu beni? Sen bugün bu evde olmayacaksın. İşte o kadar. Telefonlarınızı verin.
Al hanımım.
Verin de bir haltlar karıştırmayın.
Biz de yardım etseydik. Sen hepsini taşıdın.
Sorun değil, tamam. Mühim değil. Oh. Çıkaralım.
Hoş geldin Sevda.
Siz ne yaptınız?
Yüreğinin sesini dinle diye başka bütün sesleri sildik.
Olmaz ki. Sen biliyorsun Elif.
Evet biliyorum. Ali Ömer'i nasıl sevdiğini, geceleri onu nasıl sayıkladığını, birlik olursanız aşamayacağınız engel olmadığını biliyorum. Bir de korkunun ecele faydası olmadığını biliyorum.
Hani sen beni anlamıştın?
Anladım Sevda. Sensiz olamayacağımı anladım. İzin ver yüreğindeki korkuları sileyim. Bırak kendini bana. Bugüne kadar yaşadığın ne kötülük varsa hepsini unutturayım. Ben sadece senin elini tutmak istemiyorum. Yüreğini de tutmak istiyorum. Seni benden uzaklaştıran, korkutan ne varsa, bugüne kadar bizi birbirimizden uzaklaştıran ne varsa hep beraber üstesinden gelelim. Sevda, senden sadece karım olmanı istemiyorum. Seni sevmeme izin vermeni ve korkusuzca beni sevmeni istiyorum. Ömrümün geri kalanını benimle geçirir misin? Evlen benimle. Karım ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.